Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde hareket konusuna devam ediyoruz. İkinci bölüm olan düzgün doğrusal hareketi anlatacağız. Hemen dersimize başlayalım. Acaba düzgün doğrusal hareket dediğimiz zaman ne aklımıza gelecek? Şimdi buna bakalım. Eğer aynı doğrusal yolda eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmeler yapıyorsa bu harekete düzgün doğrusal hareket diyoruz. Bakın şuna dikkat edin. Eşit yer değiştirmeler. Ne zaman? Eşit zaman aralıklarında. Eşit zaman aralıklarında eşit miktar yer değiştiriyorsa biz buna düzgün doğrusal hareket diyoruz. Bakın şu doğrusal kelimesi neyi ifade ediyor? Yolun dümdüz olduğunu ifade ediyor. Mesela burada bir cisim düşünün. Bu şekilde hareket ediyorsa, yani sağa sola böyle kıvrılmıyorsa, halk tabiriyle dimdirek gidiyorsa işte buna biz doğrusal hareket diyoruz. Pekala şu düzgün kelimesinin anlamı nedir? İşte o düzgün kelimesinin de arkadaşlar hızın sabit olduğunu, yani bu cismin sabit hızlı hareket yaptığı anlaşılıyor. Demek ki düzgün doğrusal hareket denildiği zaman hem yörüngenin doğru olduğunu hem de hızın sabit olduğunu anlayacağız. Bakın burada bu araç ne yapmış? Eşit zaman aralıklarında mesela bir saniye aralarla hep x yolunu almış. Bu şekilde hareket yapıyorsa biz buna düzgün doğrusal hareket diyoruz. Düzgün doğrusal harekette bakın alınan yola x dediğimiz zaman bu x uzaklığı aracın hızını hızıyla sürenin çarpımı olarak ifade ediyoruz. Yani x eşittir v çarpı t diyoruz. V hızıyla t sürede x kadar yol alıyorsa iki t sürede, bakın bunun anlamı ne demek? iki t sürede iki x, üç t sürede üç x, yani zamanla doğru orantılı olacak şekilde yol alıyor demektir. Bunların birimlerinden bahsedelim. Hız birimini daha önce yapmıştık bakın. S I birim sisteminde, yani uluslararası birim sistemi dediğimiz sistemde metre bölü saniye olarak t'yi saniye olarak aldığımızda şu x uzaklığı da metre olarak karşımıza çıkacak. Bakın şurada görselleri inceleyelim arkadaşlar. Bu birinci görselde K noktasından L noktasına giden bir araç görüyorsunuz. Kıvrımlı bir yoldan gidiyor. E bu bir düzgün doğrusal hareket olabilir mi? Olamaz. Bunun hızının büyüklüğü sabit olsa bile yörüngenin eğrisel olmasından dolayı biz bu harekete düzgün doğrusal hareket diyemeyiz. Yine kavşakta dolanan bir araç, mesela sabit süratle dolandığını düşünelim. Bu durumda yine yörünge bir doğru olmadığı için buna da düzgün doğrusal hareket diyemeyiz. Bakın hızının büyüklüğü sabit olabilir. Bu sizi yanıltmasın. Hızının büyüklüğü sabit olan her hareket düzgün doğrusal hareket değildir. Düzgün doğrusal hareket olabilmesi için yörüngenin de düz bir şekilde olması gerekiyor. Yine pistten havalanan uçak, mesela pistten havalanan uçak için yörünge düz, yani düz bir doğrultu, zaten pistin ucuna geliyor, dönüyor, dönüyor, dönüyor. En son pistin ucuna geliyor, doğrultuyu düzlüyor, ondan sonra hızlanmaya başlıyor. Bakın burada da yol doğrusal ama hızın büyüklüğü sabit olmadığı için bu harekete de biz düzgün doğrusal hareket diyemeyiz. Bakın sadece doğrusal hareket diyebiliriz. Düzgün dediğimiz zaman işin içine ne giriyor? Hızın sabit olma durumu giriyor. E hız sabit olmadığı için havalanmakta olan bir uçakta hız sabit değildir. Dolayısıyla buna da biz düzgün doğrusal hareket diyemeyeceğiz. Bunlar ivmeli hareket. Bunu bundan sonraki dersimizde ivme ve ivmeli hareket konusunda bunları tekrar inceleyeceğiz. Burada bir yeşil dalga diye bir olay var. O neymiş? Ona bir bakalım. Bu sistem belli belirli Sabit hızla bakın ilerleyen bir aracın ilk trafik lambasında yeşilde harekete geçtikten sonra ardı sıra gelen trafik lambalarında kırmızıya yakalanmadan tümünde yeşil ışıkta geçerek seyredebilmesi olayı, bu yeşil dalga olayı. Böyle büyük kavşaklarda, trafiğin yoğun olduğu yerlerde dur kalk dur kalk dur kalk, her ışıkta dur bekle kalk falan. Bakın zaman, benzin, bir sürü israf söz konusu. İşte bunun önüne geçebilmek için böyle bir yeşil dalga koordinasyon sistemi adı verilen bir sistem geliştirilmiş. Sinyalizasyon sistemi diyebiliriz buna. Yeşil ışıkta geçtiği zaman sabit, belli bir sabit hızla tabii ki. Bu burada hızlanma, yavaşlama olursa durum yine değişir. Belli bir sabit hızla, onu levhalarda yazar zaten. Sabit hızla hareketine devam ettiğinde işte hiç kırmızıya yakalanmadan birçok ışığı geçerek yoluna devam edecek. Burada benzinden, trafikten vesaire birçok şeyden tasarruf sağlamış olacak. Düzgün doğrusal hareketle ilgili bir örnek yapıyoruz. Bakın ne diyor? Aynı yönde hareket eden bir iki üç koşucular şekil birdeki konumlarından aynı anda geçtikten bir süre sonra şekil ikideki konumlarına ulaşıyor. Koşucuların sabit süratleri sırasıyla V bir, V iki, V üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Düzgün doğrusal harekette x eşittir. Bakın V çarpı T bağıntısını kullanıyorum. Buna dikkat edin. Şimdi bunlar aynı anda bu birinci konumdayken önceki konumlar bakın sonraki konumlar diyor. Önceki ve sonraki konumlar arasında geçen süre şu T süresi üçü içinde aynı. Çünkü aynı anda buradan geçiyorlar ve belli bir süre sonra aynı anda ikinci konumlarından geçiyorlar. T'ler aynı. O halde ben hızlar arasındaki ilişki ya da süratleri arasındaki ilişkiyi aldıkları yollara bakarak bulacağız arkadaşlar. Bakın e, X ile bu V nedir? Doğru orantılı. Çünkü T sabit. Pekala bakıyoruz şu kırmızı arkadaş için, bir numaralı arkadaş için bakın. Şuraya X bir dediğim zaman şu yol en uzun olduğunu görüyorsunuz. En kısa yolun ise şu yeşil arkadaş için, yani iki numaralı arkadaş için olduğunu görüyoruz. Aldıkları yollar arasındaki ilişki X bir büyüktür X üç, o da büyüktür X iki şeklinde yazabiliyorum. Şu bağıntıyı az önce söyledik. T'ler aynı olduğuna göre yollar arasındaki ilişki süratleri arasındaki ilişki olacaktır. Dolayısıyla V bir büyüktür V üç, o da büyüktür V iki olacak. Buna göre doğru cevap B seçeneği. Düzgün doğrusal hareketle ilgili bir örnek çözüyoruz. on metre bölü saniye sabit hızla tünele giren yüz elli metre uzunluğundaki tren kırk saniye sonra tünelden tamamen çıkıyor. Buna göre tünelin L uzunluğu kaç metredir diye soruyor. Bakın boyu verilmiş yüz elli metre, kırk saniyede tamamen tüneli terk ediyormuş. Tüneli terk ettiğinde ne olacak? Şöyle bir şekilde buraya gelecek. Raylar devam ediyor ve şu uzunluk bakın yüz elli metre olarak verilmiş. Trenin boyu. Bu durumda x eşittir v çarpı t. Yani düzgün doğrusal hareketin temel bağıntısı bu zaten. kırk saniyede ne kadar yer değiştiriyor? Bakın başlangıçta trenin ucu tam tünelin girişindeydi. Bir defa tüneli geçiyor tamamen. Bir de kendi boyu kadar yol alıyor. O halde şu x yerine L artı yüz elli yazacağım. Hız ne kadar verilmiş? on verilmiş. Çarpı kırk saniyede bu kadar yol alıyor. Çarpı kırk. L artı yüz elli eşittir. Burası dört yüz yapıyor. Bakın yüz elli öbür tarafa attığımda ne olacak? iki yüz elli metre olacak tünelin uzunluğu.
Başka bir örnek yapıyoruz. Bakın bunlar düzgün doğrusal hareketle ilgili örnekler arkadaşlar. Aynı yönde hareket eden K ve L araçlarının şekildeki konumlarında sabit hızları sırasıyla otuz metre bölü saniye ve on metre bölü saniyedir. P aracı R aracına M noktasına yetiştiğine göre şu D uzaklığının kaç metre olduğu soruluyor. Öndeki araç için, mavi araç için hem uzunluk verilmiş, M'ye olan uzunluk, hem de sabit sürati verilmiş, sabit hızı verilmiş. E ben buradan yararlanarak L noktasından M noktasına kaç saniyede geldiğini bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. X eşittir V çarpı T bağıntısını kullanıyorum. Bakın sabit hızlı hareket. Başka bir hareket çeşidi yok burada. Dikkat edin. beş yüz metre yol almış. Ne kadar hızla? on metre bölü saniye hızla çarpı T. Buradan demek ki T eşittir elli saniye sonra M noktasına geliyor. Şimdi bunlar aynı yönde hareket eden araçlar aynı anda bakın aynı konum şekildeki konumlarından sabit hızlarla geçiyorlar ve M'de yan yana geliyorlar. E bu ne demek? Bu süre arkadaki araç içinde aynı süre geçerli. İşte orada süreyi buldum. Arkadaki araç için ne yapacağım? Bu süreyi kullanacağım. Yine x eşittir V çarpı T bağıntısını kullanıyorum. Arkadaki araç ne kadar yol alıyor bakın. D artı beş yüz metre yol alıyor. Ne kadar hız? otuz çarpı süreyi de bulduk. Süre ne kadar? elli saniye. O halde şu çarpım ne yapıyor? üç kere beş on beşten bin beş yüz yapıyor. D artı beş yüz eşittir bin beş yüz olduğuna göre bakın siz dokuzuncu sınıf öğrencisi olmanız nedeniyle bunları tek tek açık açık yazıyorum. Dikkat edin. Buradan beş yüzü öbür tarafa attığımızda bin beş yüzden beş yüz çıktı. D uzaklığının bin metre olduğunu buradan bu şekilde bulmuş oluyoruz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar düzgün doğrusal hareketle ilgili konum zaman ve hız zaman grafiklerinden bahsedeceğiz. Fakat bu konum zaman ve hız zaman grafiklerindeki bazı nicelikleri daha iyi anlayabilmemiz için bir eğim kavramını öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Çünkü eğimi kullanarak birçok şeyi çok rahat ve az bir işlem yaparak bulabileceğiz. Onun için eğimi mutlaka tanımamız gerekiyor. Eğim sadece hareket konusu içerisinde değil, enerjinin içerisinde, başka bölümlerin içerisinde sürekli, yani fiziğin içerisinde size sürekli lazım olacak. Eğim nedir? Şimdi ona bakalım. Bir doğrunun yatayla yaptığı açının tanjant değerine eğim diyoruz. Biz burada tabii ki tanjant ifadesini, yani sinüs, kosinüs, tanjant bunları pek kullanmayacağız arkadaşlar. Direkt eğimin tanımından yola çıkarak daha pratik şekilde kullanacağız. Bir doğrunun eğimi karşı dik kenarın komşu dik kenara oranından bulunur. İşte biz bunu kullanacağız. Şimdi eğim ifadesini yazalım bakın. Eğim neye eşitmiş? Eğim şu gördüğünüz doğruyu düşünün bakın. Bir doğru verilmiş. Yatayla yaptığı açı da alfa olarak ifade edilmiş. Şu dik üçgene dikkat ediyorsunuz. Bakın karşı kenar dediğimiz zaman bu yatayla yapmış olduğu açının karşısındaki kenarı kastediyoruz. Komşu kenar dediğimiz zaman da bu alfa açısının, yani doğrunun yatayla yaptığı açının komşu kenarını kastediyoruz. Buna dikkat edin. Karşı dik kenar bölü bölü komşu dik kenar. Komşu Dik kenar şeklinde eğimi tamamlıyoruz. Bakın şu harekete dikkat edin arkadaşlar. Karşının komşuya oran. Bu harekete dikkat edin. Eğim dediğimiz zaman hemen bu hareket aklınıza gelsin arkadaşlar. Pekala, eğimin büyüklüğü nelere bağlı? Dedik ki karşı dik kenarla komşu dik kenarın uzunlukları, işte bunları oranladığımızda bize eğimi verecek. Mesela komşu dik kenar sabit ise karşı dik kenar arttıkça eğim de artacak. Mesela şöyle bir doğru çizeyim bakın. Şu şekilde bir doğru çizdiğimiz zaman komşu kenar dikkat ederseniz aynı kalıyor ama karşı kenar ne oldu gördüğünüz gibi karşı kenar bunun büyüdü. O halde işte eğim dikliğin bir ölçüsüdür diyoruz. Yani bir doğrunun dikliği ne kadar artarsa eğim o kadar artar. Ne kadar yatay düzleme yaklaşırsa, yani dikliği azalırsa o kadar eğimi azalıyor. Mesela bir dağın eğimi denildiği zaman işte dağ ne kadar dikse eğimi o kadar büyük demektir. Ne kadar böyle yayvansa, yataya yakınsa eğimi küçük olarak ifade ediyoruz. Yatay doğrultuda bir doğru. Bakın şu x eksenine paralel. E şimdi bunun, bu doğrunun karşı kenarı var mı? Yok arkadaşlar. Bakın bunun eğimini nasıl yazıyoruz? Karşı dik kenar yok ki. Sıfır yazıyoruz. Komşu dik kenar, işte belli bir komşu dik kenar. Komşusu var tabii ki ama sıfırın bir sayıya bölümü, bunun eğimi nedir? Eğim sıfır. Bunun eğimi sıfır diyoruz. Pekala, şöyle bir doğru çizelim bakın. Bu şekilde çizdiğimiz bir doğru, yani tam düşey bir çizgi, yatay düzleme dik düşey bir çizgi. Bunun eğimini tanımlayamıyoruz bakın. Buna burada eğim tanımsız diyoruz. Neden tanımsız? Çünkü bu sefer karşı kenar var, komşu kenar yok. E bir sayının sıfıra bölümü sonsuz olarak ifade ediliyor. Yani tanımsız diyoruz biz ona. Tanımlayamıyoruz yani. E matematikçiler tanımlayamamış, fizikçiler ne yapsın? Bir doğrunun eğiminin işareti ne demek? Şu y eksenine göre sağa yatık olan doğruların eğiminin işareti pozitif, sola yatık mavi gibi olan şu çizginin eğiminin işareti ise negatif. Bunu işte ileriki dönemlerde, hani siz dokuzuncu sınıf olduğunuz için henüz daha matematikte trigonometri ile ilgili bazı şeyler bilmediğiniz için nedenini oraya havale edelim. İşte bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölge diye birim çember üzerinde tanjant dedik ya, bakın şurada tanjant değerine eğim denir diye. İşte o tanjant değerinin aldığı işaretlere göre değişiyor. Ama pratik olarak siz şunu bilmeniz yeterli. Sağa yatıksa, ama kime göre? Düşey eksene göre. Sağa yatıksa eğim pozitif, sola yatıksa eğim negatif. Bunu bu şekilde bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen konum-zaman grafiğine geçiyoruz. Düzgün doğrusal harekette konum-zaman grafiği konumun zamanla nasıl değiştiğini bize ifade ediyor. Konum-zaman grafiğinin eğimi hızı verecek. Bunu da baştan bir söyleyelim. Bakın şurada bir tablo verilmiş. Bu tabloyu dikkate alarak konum-zaman grafiğini çizelim. Sıfırda sıfır, yani orijinden başlıyor bakın. iki saniyeye gitmiş, iki saniyede yirmi metre yol almış. İşaretliyoruz bakın. dört saniyede kırk, altı saniyede altmış, seksen ve yüz şeklinde. İşte bu noktaları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bu tabloda verilenlerin konum zaman grafiğini çizmiş oluyoruz. Bu grafiğin eğimi hızı verir dedik bakın. Şimdi bir defa bu eğim sabit mi? Düz çizgilerin eğimi daima sabittir. Zaten bunlarda eğrisel, parabol dediğim şeylere kesinlikle dokuzuncu sınıfta girmiyoruz. Onları on birinci sınıfta yeniden inceleyeceğiz.
Dolayısıyla burada eğim sabit. Eğim sabitse hız da sabit. Bakın madem eğim hızı veriyor, o halde eğime ait bütün özellikler hıza ait özellikleri belirtir. Mesela eğim sabit. Tamam, hız sabit. Pekala, eğimin işareti nedir? Eğim sağa yatık olduğu için eğimin işareti, eğimin işareti pozitif. Bakın o zaman hız da pozitiftir. Bunları anlıyoruz. Hızın işaretinin pozitif olması ise bu aracın pozitif yönde hareket ettiğini söylüyor. Bakın grafikten ben bu çıkarımları yapıyorum. Bu okumaları yapıyorum. Yani bu ne demek? Sıfır konumundan başlamış, artı yüz konumuna gitmiş. Dikkat edin. Yani şöyle yatay düzlemde bir cisim düşünün. Burası x eşittir sıfır konumu. Oradan mesela buraya gelmiş. Nereye gelmiş? Artı yüz konumuna gelmiş. Bu tarafa doğru hareket eder. Şu grafiği böyle okumak gerekiyor. Pekala bunun tersine bir grafik çizilemez mi? Mesela başlangıçta konumu artı yüzdü. Bu şu şekilde bir konum zaman grafiğini çizersek dikkat edin. Bu doğrunun eğimi nedir? Yine sabittir. Bakın yine hızın sabit olduğunu anlıyoruz. Eğimin işareti nedir burada? Eğim görüyorsunuz. Sola yatık olması nedeniyle eğimin işareti negatif. O halde hızın işaretinin de negatif olduğunu anlıyorum. Yani bu aracın negatif yönde hareket ettiğini. Bakın artı yüz konumundan on saniye sonra sıfır konumuna gelmiş. Bunu şöyle bir e, hareket yönü şeklinde okuyabiliriz. Ya da artı yüz konumundan, bakın burası artı yüz metreydi. Bu tarafa doğru, yani negatif seçilen yönde hareket ederek x eşittir sıfır konumuna gelmiş. Yani burada tabii ki sağa doğru yönü pozitif, sola doğru yönü negatif seçti. Bu grafikleri, konum zaman grafiğini bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Konum zaman grafiğinde özellikle bilmeniz gereken eğimin hızı verdiğini. Pekala grafiğin altta kalan alan bir şeyi veriyor mu? Hayır. İki kenarı çarpıyorum mesela. X'den T'nin çarpımı bana fiziksel bir niceliği vermiyor. Dolayısıyla konum zaman grafiğinin altında kalan alanlara bakmayacağım ben. Eğimin büyüklüğüne bakacağım. Şu şekilde bir grafik çizdiğim zaman bunun eğimi bakın şu mavinin eğiminden küçük olduğu için burada hız daha küçük diyoruz. Eğimi küçükse hızın büyüklüğü de küçüktür. Bunlara dikkat edin. Hemen bir örnek yapıyoruz. Doğrusal yörüngede hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre K ve L aralıklarında aracın hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Yer değiştirmeleri eşittir. Bakın birinci aralıkta K aralığında sıfır konumundan arkadaşlar ne yapmış? yüz konumuna, yani artı yüz konumuna gelmiş. Şöyle düşünün, yine doğrusal bir yol düşünün. X eşittir sıfır konumundan hareket ediyor ve K aralığında yüz konumuna geliyor. Artı yüz konumu bakın. Burası metre cinsinden. Daha sonra L aralığında dikkat edin artı yüzden artı iki yüze geliyor. Yani şuraya geliyor artı iki yüz metre. Buna göre değerlendirelim. Bakın bu tarafa doğru hareket ediyor. Hep pozitif yönde hareket ediyor. Yer değiştirmeleri eşittir demiş. Doğru. Birinci aralıkta yüz metre, ikinci aralıkta yani L aralığında da yüzden iki yüz metreye çıktı konumu. Bakın şu konum ekseniyle burası zaman ekseni. Bu grafik okumalarına alışmamız lazım. Hızları eşittir diyor. Hızların eşit olup olmadığını bakın nereden bulacağım? Konum zaman grafiğinin eğimi bana hızı veriyordu. Karşının komşuya oranı. Hemen birinci aralık için bakın karşı kenar V K diyelim ona, K aralığındaki hızı. Karşı kenar yüz bölü komşu kenar ise beş. yüzde beşe böldüğümde yirmi metre bölü saniye olduğunu anlıyorum hızını. İkinci aralıkta bakıyorum arkadaşlar. Buraya da teta diyeyim mesela. Şu karşı kenar. Bu karşı kenar görüyorsunuz iki yüzden yüzü çıkararak, yani buranın yine yüz olduğunu, şu komşu kenarın da on beşten beşi çıkararak buranın da on saniye olduğunu anlıyorum. O halde V L için ne yazıyorum? Karşının yani yüzün kaça oranı? ona oranı. Bunlar sadeleşti. on metre bölü saniye olacak. Hızları eşittir demiş. Yanlış. Eşit olmadığını görüyoruz. Hareket yönü değişmemiştir diyor. Önce bakın sıfırdan artı yüz konumuna geldi. E artı yüz konumundan daha sonra artı iki yüz konumuna geldi. Dikkat edin, hep aynı yönde, yani pozitif yönde hareket ediyor. Eğer bu grafiğin bu tarafı diyelim ki şöyle bu tarafa doğru yöneldi. Ha işte o zaman yön değiştirdiğini anlıyorum şu anda ve negatif tarafa doğru hareket ettiğini bu grafikten ancak o zaman anlayabiliriz. Şu durumda hareket yönü değişmemiştir. Doğru cevap bir ve üçüncü yargılardır. Başka bir örnek çözüyoruz. Düz bir yolda hareket eden K ve L araçlarının konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. K aracı negatif yönde. Bakın negatif yönde hareket ettiğini nasıl anlarız? En basit şekliyle başlangıçta artı kırk metre konumunda. on saniye sonra dikkat edin. Şu anda konum hemen şu x eksenine geldim. Görüyorsunuz konum sıfır. Yani artı kırktan sıfıra gelmiş. Arkadaşlar şöyle bir sayı ekseni düşünürsem burası x eşittir sıfır noktası olsun bakın. Şurada artı kırk konumundan artı kırk konumundan sıfıra geliyor. E ne oluyor bakın? Bu taraf sağ taraf pozitif, sol tarafı negatif alırsam ki şu grafik bana onu söylüyor bakın. Yukarı tarafı pozitif, aşağı taraf negatif verilmiş zaten. Artı kırk konumundan sıfıra gelmesi eksi yönünde. Bunun ise dikkat edin eksi yirmi konumundan, yani şuradan eksi yirmi metre konumdan o da sıfır konumuna geliyor. Yani o da pozitif yönde hareket ediyor. Dikkat edin. Yani bunlar zıt yönde hareket ediyor. K negatif yönde, L ise pozitif yönde, birinci öncül doğru. İkiye bakıyoruz. on saniye sonra araçlar yan yana gelmiştir. on saniye sonra gördüğünüz gibi ikisinin de grafikten bakarak anlıyoruz bunu. on saniye sonra her iki grafiğin ucu da sıfır konumunu gösteriyor. Dikkat edin. E, sıfır konumunda ikisi de aynı konumda olması ne demek? Yan yana gelmeleri demektir. üçe bakıyoruz. K'nin hızının büyüklüğü dört metre bölü saniye, L'ninki iki metre bölü saniye. Hemen şu yatayla yaptıkları açılardan tanjantlarına bakıyorum. V K için yazıyorum. Karşının, yani şu kenar. Karşının yani kırkın kaça bölümü? Komşu kenara. Komşu kenar ikisi için de aynı. kırk bölü ondan dört metre bölü saniye olduğunu, L'nin ise karşı kenar, bakın şu kenar, şuna dikkat edin bakın büyüklüğü diyor. Büyüklüğü dediğine göre işaretine bakmıyorum. Karşı kenar yirminin hemen ona bölümünden buluyorum. O da iki metre bölü saniye. Zaten eğimlerin işareti bakın. K'nin eğimi sola yatık, L'nin eğimi ise sağa yatık. Yani K'nin hızının işareti negatif, L'ninki pozitif. Bunların bana sadece büyüklüğünü sorduğu zaman işaretlerine bakmıyorum. Ona dikkat ediyorsunuz. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.
Hemen hız zaman grafiğinden biraz bahsedelim. Düzgün doğrusal hareket yapan bir cismin hızı sabittir. Bunu zaten baştan söyledik. Düzgün kelimesinin anlamı hızın büyüklüğünün sabit olduğunu ifade etmek için dedik. Hız zaman grafiğinde grafik parçalarının zaman ekseniyle sınırladığı alan hareketlinin yer değiştirme miktarını verir. Bakın bu hızın büyüklüğüne V, zamana da T dediğim zaman iki kenarı çarpıyorum şu alanı bulmak için. İki kenarı çarptığımda, yani V ile T'yi çarptığımda bu bana fiziksel bir nicelik veriyor bakın. O da nedir? Delta, yani şurayı delta ile ifade edelim. Delta X yer değiştirme miktarını veriyor arkadaşlar. Bunu bir defa unutsak dahi bir grafikte alan neyi verir? Hemen iki kenarı çarpıyoruz. Bakıyoruz, aa fiziksel bir şey veriyor mu? Veya eğim neyi verir? Hemen karşıyı komşuya oranlıyoruz. Bakıyoruz, acaba bize fiziksel bir nicelik veriyor mu? Unuttuğumuz zaman bile hatırlamasını bildiğimiz zaman çok rahat hatırlayabiliriz. İnsanız, herkes unutabilir ama nereden çıktığını bilirseniz hatırlamanız kolay gelecek. Bakın şu grafikte ise şuraya T diyelim, buraya da üç T diyelim mesela. Zaman ekseninin üstünde kalan alan. Şurası V çarpı T. Burası ne olacak arkadaşlar? Buna delta x bir diyelim mesela. Delta x bir bu pozitif. Bakın şuraya delta x iki diyorum. Bir kenar eksi V, dikkat edin. Diğer kenar, diğer kenar şurası iki T, dikkat. Bazen bu alanı hesaplarken, şu sarı alanı hesaplarken öğrenciler hemen üç T ile V'yi çarpıyor. Hayır. O T kadarı mavinin kenarı. Bakın oraya dikkat edin. Bu ne olacak? Eksi V çarpı iki T şeklinde ifade ediyoruz. Bu delta x'i bulmak için bakın delta x diyorum. Artı delta x bir ile delta x bir ile artı diyorum. Parantez açıyorum. Eksi delta x ikiyi topluyorum. Yani alanların cebirsel toplamına bakıyorum. Bunun toplamı bakın pozitifse pozitif yönde yer değiştirmiştir. Negatifse negatif yönde yer değiştirmiş. Sıfırsa başladığı noktaya gelmiş demektir. Çünkü üstteki alan pozitif yöndeki, alttaki alan negatif. Önce gitti, sonra geri geldi. Başladığı noktaya geldiği zaman hani tavşanın demiştik, yuvadan çıktı, döndü, dolaştı, karnını doyurdu. Tekrar yuvasına geldiğinde yer değiştirmenin sıfır olduğunu daha önce söylemiştik. Şimdi burada bir uyarı var bakın. Hızın işareti hareketinin yönünü belirtir. Bunu ısrarla söylemiştik. Hızın işareti ise pozitif yönde, hızın işareti negatifse negatif yönde hareket ediyor dedik. Hız işaret değiştirmiş ise hareketli yön değiştirmiştir. Onu da belirtiyoruz. Mesela burada artı iken eksi olmuş. Bu pratikte pek mümkün değil arkadaşlar. Bu şekilde artı V iken aniden hiçbir zaman kaybolmadan eksi V olması pratikte mümkün değil. Mutlaka yavaşlayacak, duracak, ondan sonra yön değiştirecek. Ama burada teorik olarak grafiklerde bunu gösterebiliyoruz. Bir örnek yapıyoruz arkadaşlar. Düz bir yolda hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. T eşittir sıfır anında yan yana olduklarına göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Yani bunlar şöyle bir yol düşünelim. Başlangıçta yan yana bulunuyorlar. Şu K aracı, şu da L aracı olsun. Bakın grafik bana ne söylüyor? on saniye içerisinde. K'nın işareti, hızının işareti pozitif. L'ninki negatif olduğuna göre bu K aracı pozitif yönde, L aracı ise negatif yönde hareket etmiş. Birinci yargı diyor ki K aracı on saniyede iki yüz metre e, yer değiştirmiştir. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. on ile yirmiyi çarptık. Burası iki yüz metre yaptı. Tabii ki artı iki yüz metre buraya geldi mesela. L aracı ne yapıyor? on ile eksi on beşi çarptık. Eksi yüz elli metre. Yani eksi yönde yüz elli metre yol almış bakın. yüz elli metre yol almış eksi yönde. Bu birinci yargı doğru. L aracı on saniyede eksi yüz elli metre yer değiştirmiştir. Doğru. on saniye sonra aralarındaki uzaklık elli metredir demiş. Hayır, aralarındaki uzaklık görüyorsunuz iki yüz artı yüz elli yani üç yüz elli metre olduğunu söylüyoruz. Çünkü birisi pozitif yönde, diğeri negatif yönde gidiyor. İkisi de aynı yönde gitseydi aralarındaki uzaklık işte o zaman elli metre olurdu. Bu yanlış. Doğru cevap bir ve ikidir. Başka bir grafikli örnek çözüyoruz. Aşağıda verilen konum zaman ve hız zaman grafiklerini uygun şekilde eşleştiriniz demiş. Şu birinci grafikte tek bir doğru verilmiş. Tek bir doğrunun tek bir eğim ifadesi vardır. Karşıyı komşuya oranladığımızda sabit bir hız değeri olacak. Çünkü konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyor. Eğim sabitse hız da sabit demiştik. Bir defa bu bir. İkincisi ne demiştik? Eğim sağa yatıksa bakın hızın işareti pozitifti. Eğim sola yatıksa hızın işareti negatifti. Burada sağa yatık olduğu için pozitif, pozitif ve sabit. Bakın birinci konum zaman grafiğinin hız zaman grafiği budur arkadaşlar. Yani C'de verilen grafiktir. İkiye bakıyoruz. Bir defa ikinci konum zaman grafiğinin şu hani yatay olan yer var ya bakın şurası. İkinci aralık. İkinci aralıkta kesinlikle sıfır olacak. Niye? Çünkü yatay düz bir çizginin eğiminin sıfır olduğunu söylemiştik. Eğimin sıfır olması hızın sıfır olduğunu gösteriyor. Ya da bunu şöyle okuyabiliriz. Bakın konumu değişmemiş. E bir cismin konumu değişmiyorsa duruyor arkadaşlar. Hani siz e, cep telefonundan takip ediyorsunuz. Bakıyorsunuz bir noktada artık yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Ha demek ki orada duruyor bu arkadaş. Onu anlıyoruz yani. İki türlü de hızın sıfır olduğunu anlayabiliriz. Pekala şu birinci aralıkta bakın şu doğrunun yine eğimi sabit. Eğim sabitse hız sabit ama sola yatık olduğu için hızın işareti negatif. İşte bu da bana şu birinci grafik olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde eşitliyoruz. Hız negatif ve sabit. İkinci aralıkta hız sıfır olduğunu gördük. Üçe bakıyoruz. Üçüncü konum zaman grafiğinin bakın şu sol tarafı şu birinci konum zaman grafiğinin aynısı. Sağa yatık olduğu için üst tarafta sabit olacak. Şu şekilde üst tarafta sabit. Diğer ikinci, ikinci kısım ise sola yatık, negatif ve sabit. Bu da bakın negatif ve sabit. Burada şunu yanlış anlamayın bakın. Şu arada eğim farklı, şu arada eğim farklı diye sakın düşünmeyin. Bu tek bir doğru olduğu için tek bir doğrunun tek bir eğim değeri vardır. Bunu e, lütfen karıştırmayın. Üçüncü konum zaman grafiğiyle de B'yi eşleştiriyoruz. Bu şekilde bir eşleştirme yapmış olduk. Başka bir örnek yapıyoruz bakın. Doğrusal yolda hareket eden K aracının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre K aracının konum zaman grafiğini çiziniz diyor. Şimdi olayı bu sefer tersten düşüneceğiz. Hız sabit ise çizeceğim konum zaman grafiğinde doğrunun eğimi de sabit olacak. Bir defa gördüğünüz gibi hız pozitifse doğrunun eğiminin işareti de pozitif olacak. Yani doğru bakın sağa yatık olacak. Böyle sağa yatık. Buna göre büyüklüğü ne olacak? Şimdi ona bakalım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. beş ile yirmiyi çarptık, ne olacak burası? yüz olacak. Artı yüz metre şeklinde yazıyoruz. Demek ki bu sıfırdan başlayacak. yüz metre gidecek. beş saniyede şurası ise yüz olacak. Bu doğrunun zaten hız zaman grafiği de bu şekilde. beş ile on saniye aralığında hız sıfırmış. Hızın sıfır olması eğimin sıfır olması ya da konumun değişmemesi demektir. Konumun sabit kalması demek bakın. on saniyeye on saniyeye kadar konumda bir değişme yok. Zaten bunun eğimi de hızı, eğimi sıfır olduğundan hız da sıfır.
Üçüncü aralığa bakıyoruz. Şu üçüncü aralık, şu kenar beş bakın. on beş ile onun arasındaki farkı alıyoruz. Diğer kenarda eksi on olduğu için eksi on ile beşi çarptığımız zaman eksi elli metre, yani eksi yönde elli metre. Önce artı yönde yüz metre gitti bakın. Sonra eksi yönde elli metre gelecek. Şu şekilde bir grafik olacak. on beş saniye sonunda şu rakamın hangi değerde olması gerekiyor? ellide olması gerekiyor. Çünkü yüzden yüz ile eksi elliyi topladığımda son konum ne olacak? Artı elli olacak. Evet, bu şekilde konum zaman grafiğini çizmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde bu konuyla ilgili, yani düzgün doğrusal hareketle ilgili sorular çözeceğiz. Kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.